Herkese selamlar. Galatasaray Kayserispor maçının ardından konuşulacak çok şey var. Lütfen <laughs> soğukkanlılıkla seyretmeyi deneyin. Ben ne yalan söyleyeyim, Galatasaray'ı beğendim. Torrent'in dediği gibi ilk 30 dakikada çok iyi oynamasalar da çok sayıda pozisyon yakaladılar. İkinci yarıyı iyi oynadılar. Bu baskıya rağmen bir gol bulup sadece bir puanla ayrıldılar ama iyi performanslardan bir tanesiydi. Şimdi herkes küme düşer mi düşmez mi diye tartışırken sosyal medyada ismi en çok paylaşılan isim Fatih Terim. Fatih Terim'i göndermeseydi Galatasaray çok daha iyi olurdu tezini savunanlar çoğunlukta ve Torrent'in bu işi bilmediğinin altını çiziyorlar. Hata yapıyorlar. Galatasaray kötü gidiyor. Galatasaray Torrent'te 5 maçta sadece 2 puan alabildi. Galatasaray küme düşme endişesini yaşıyor falan ama Galatasaray küme düşmez. Torrent'in basın toplantısında söyledikleri de çok insanı rahatsız etmiş olabilir. Benden önceki hoca başarılı olsaydı o devam ederdi diyerek kendini bir kez daha ateşe attı. Ama bir futbol adamının konuşmasını dinlemekten keyif alıyorum. Şimdi maçın pozisyonlarına bakıyorum. Çok Babel'in ortasında Gomis'in avuta vurduğu kötü kafa şutu. Feghouli'nin kaleciyle karşı karşıya kaldığı pozisyonda yaptığı kötü vuruş ve Bilal'in kurtarışı ilk yarıdan akıllarda kalanlar ama ikinci yarıda çok var. Taraftarın protesto etmekten büyük keyif aldığı Berkan'ın Van Aanholt'a attığı pasta, Van Aanholt'un ortasını Gomis'in altı pasın içinde kafayla topu out'a gönderişi var. Kerem'in kalecinin üstüne giden yerden bir şutu var. Kerem'in sol ayağıyla çatala vurduğu, Bilal'in olağanüstü kurtardığı bir şutu var. Mustafa Muhammed'in golü var. Mustafa Muhammed'in golden sonra Kerem'e vermeyip kendisini vurduğu pozisyon var ki pozisyon olarak istatistiklere geçmedi bile. Cicaldau'nun karşı karşıya Babel'in pasında Bilal tarafından kurtarılan vuruşu var. Babel'in altı pasın köşesine vurup out'a gönderdiği top var falan. 1-0 mağlup duruma çok iyi oynarken ve Torrent'in de çok güzel anlattığı, işte o yüzden teknik adam konuşmaları iyi diyorum. Konuya da geliyorum. Sabırsız olmayın. Aynı anda iki savunma oyuncusu hücuma gitmesin, kontrolle gidin demişken Yenilen gol, arka direkte bomboş kalan Cardozo'nun şansla bulduğu gol tribünleri bir kez daha patlamaya hazır bombaya çevirdi. Ya kardeşim böyle taraftarlık olur mu? Berkan takımın en çok protesto edilen oyuncusu. Kerem de güvenilen belki de tek oyuncusu. Kerem mükemmel oynuyor. Yani ilk yarıda, ikinci yarıda sol ayağıyla Babel'e tekte attığı top gerçekten alkışa değerdi. Çünkü baskı altında olmak ne demektir? Yaşayan bilir. İş hayatınızda amirinizin, memurunuzun, müşterinizin sizi azarladığını ve azar işitmişken, aşağılanmışken üretmeye çalıştığınızı düşünün. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Ama çok paralar alıyorlar. Hayır, bunlar o kadar çok büyük paralar almıyorlar. Bizim ölçülerimize göre yine çok iyi para kazanıyorlar. Ama Galatasaray'ın 3 sene önceki maaş skalasına bakarsanız maaşların bir hayli düştüğünü göreceksiniz. Bu yüzden Kerem'in sol ayağıyla 40 metreye attığı pası çok değerli buluyorum. Bu çocuk çabalıyor, deniyor, takımın en çok gol atanı vazgeçmiyor. Ama o nispeten temiz zihne sahip olduğu için bunu başarıyor. Berkan ise bu şansı kaybetti. Berkan 15 maç önce ne kadar iyi transfer yaptı Galatasaray denilen bir oyuncuyken doğru bir pas yaptığı için, geriye döndüğü için önünde 3 tane Kayserisporlu varken stoperine dönüp stoperi doğru yerden başlasın diye set oyununa döndürdüğü için yuhalandı. Benim de bunun aklım almıyor. Yuhalanarak takımdaki faydası arttırılan oyuncu yok. Bu çocuğun 4 senelik kontratı var ve ben Galatasaraylılara gurur duymalarını pek de tavsiye etmeyeceğim bir davranışlarını hatırlatayım. Emre Akbaba çöp gönderdiniz. Galatasaray'ın çocuğuydu. Fatih Terim göndermedi, siz gönderdiniz. Büyük hata yaptınız. Fatih Terim de o hataya ortak çıkarak başka bir büyük hata yaptı. Kontratı uzattı. 29 yaşındaki adamı Alanya'ya yolladı. Alanyaspor 10 kişiyle Galatasaray'ı perişan ederken sezonun bütün bölümünde olduğu gibi Alanyaspor'un en iyi oyuncularından bir tanesi Emre Akbaba'ydı. Emre Akbaba 8 gol attı. Galatasaray'da 8 gol atan oyuncu yok. Emre Akbaba 3 asist yaptı. Galatasaray'da en çok asist yapan oyuncu da bu kadar asist yaptı. Ama Emre Akbaba'ya Galatasaray'da yer yok. Şimdi Taylan'la Berkan'a yer yok. Ama taraftar en büyük. Yok öyle ama.
Bir futbolcunuz sizden desteği en çok ne zaman ister? Kötü durumdayken ister. Ve bu adam takımın en kötüsü falan değil ha. Takımın en çok koşan oyuncusu, takımın en çok pas yapan, isabetli pas yapan 3. oyuncusu. Rakipten en çok top kazanan 3. oyuncusu. Rakipten en çok top kazanan diğer iki oyuncu da doğal olarak Nelson ve Marcao. Ne istiyorsunuz bu adamdan? Yani Iniesta değil, Xavi değil adam, kabul ama o oynuyor. Fatih Terim Hoca onu oynatıyordu. Torrent onu oynatıyor. Fatih Terim büyük, Torrent berbat. Berkan çöp ama Fatih Terim de onu oynatıyordu. Yani Torrent'i Berkan'ı oynattığı için eleştirip Fatih Terim'i kutsamak neyin nesi? Fatih Hoca Taylan'ı oynatıyordu. Fatih Hoca Taylan'ı kazandırdığı için yere göğe sığdırılamıyordu. Fatih Hoca Babel'i kazandık diye demeci var. Fatih Hoca'yı gönderdiniz, sizin yüzünüz oluyor, Babel oynamaz. Fatih Hoca Babel'i kazandık dedi. Ben de eleştirdim ya, Babel kazanılacak adam mı? Babel kazandıracak adam hocam demiştim. Hatırlıyorum. Çok günlük yaşıyoruz, günlük düşünüyoruz. Ben geçen haftaki felaket, rezalet oyunun ardından bu denli bir toparlanma beklemiyordum. Çok pozisyon buldular ama yapamadılar. Torrent'in bizim işimize ceza sahasına kadar değişine de katılmıyorum. Evet, elbette ki santraforların bireysel becerisi, forvetlerin vuruş kalitesi falan belirleyici de bir tek savunma mı çalışıyorsunuz? Bir tek hücuma geçiş mi çalıştırıyorsunuz? Son vuruş çalıştıracaksınız. Bıkmadan, usanmadan o zaman. Bu bol tekrarla halledilebilecek bir şey. Bütün ihtiyaç bir goldür santraforlar için uzun süre gol bulamayan. Gomis, Sivilio ve Moralli. Mohamed golü buldu. Nispeten kafaca rahatlayacaktır ama Galatasaray düşmez arkadaşlar. Yani Fatih Terim'i gönderdiği için kızgın olan insanları anlıyorum. Fatih Terim 90'da doğan çocuklar, 85'te doğan çocuklar şampiyonlukları, özellikle 90'da doğanlar, onu tekrar söylüyorum. 10 yaşına geldiğinde 90'ın başında doğanlar 4 tane Türkiye Ligi şampiyonluğunu sadece Fatih Terim'le görmüşlerdi. Mustafa Denizli'yle gördüklerini bir yana bırakıp Feldkamp'la, UEFA Kupası'nı kazanmışlardı. Üniversiteyi bitirdiler. 2011-12 yani 21-22 yaşındayken iki şampiyonluk daha Fatih Terim'le gördüler. 2007'de 18'e geldiler. 28 yaşında evlendiler. Çocukları oldu. Askere gitti geldiler. Fatih Terim şampiyon yaptı. Fatih Terim'e sevgileri, saygıları sonsuza kadar yaşayacak ve buna da ben saygı duyuyorum. Ancak bu bazı gerçekleri görmezden gelmenin anlamı yok. Fatih Hoca üstelik UEFA'da harika bir performans göstermiş olmasına rağmen bu takım bu takımı iyi çalıştırmadı. Yönetimle uzlaşmadı. Yönetimin uyarılarını hakaret olarak algıladı, saygısızlık olarak algıladı. Teknik heyetine kimseyi katmadı. Torrent pekala yardımcısı olacaktı ya da kendi seçtiği bir ya da Farioli istemedi, rest çekti. Kendisini kulüpten göndertti bir nevi. Evet, Burak Elmaslar da bu radikal kararı alarak üstlerine benzin döktüler. Tribünler yanıyor, yönetimi de yakıyor. Mali Genel Kurulu'nun nasıl geçeceğini bilmiyorum ama Galatasaray'ın taraftarına rağmen maç kazanacağı konusunda endişelerim var. Şöyle bir fiksüre baktım. Fiksüre bakmayalım, önce bir şeye dönelim bakalım. Torrent rezil etmiş bu takımı. Fatih Terim döneminde muhteşemmiş. Galatasaray son 16 maçta 2 galibiyet almış. 6 beraberlik almış, 8'ini kaybetmiş. Yani Fatih Hoca son 11 maçta 2 galibiyet, 4 beraberlik, 5 mağlubiyet almış. Yani 11 maçta 10 puan toplamış. 0.9 puan ortalaması. Üstelik sürekli de bir tartışma, bir gerilim yaşayarak yönetimle. Şimdi ise bu problem yok ama örselenmiş, güvenini yitirmiş futbolcular var. Hatta doğru yapılmamış transferler. Bir de Gedson Fernandes bombasını bıraktı Beşiktaş Galatasaray <laughs> yönetiminin üstüne. Ben Galatasaray yönetiminin bonservisinin yarısını 6 milyon euro vermeyerek Gedson Fernandes'i almayışını saygıyla karşılıyorum. Çünkü Galatasaray'da çok ciddi bir ekonomik kriz var. Çalışanlara önümüzdeki aylarda maaş ödemekte dahi sıkıntı çekeceklerini duydum.
Kıt kaynakları doğru kullanmak lazım ama taraftara doğru bilgi vermek lazım. Doğru bilgiyi vermezseniz, derseniz ki işte 40 milyon dolar kasa kalaylı, 100 milyon dolar sponsorluk anlaşması falan, insanlar bunu sorarlar. Öte yandan Galatasaray yönetimine bir de tavsiyem var. Hamza Hamzaoğlu döneminden bu yana Florya'daki çaycıya, çimciye prim verilmiyor. Onlar sembolik prim alırlar her kulüpte. Genelde teknik direktörler bunu yazdırırlardı ama vermiyorlar. Eğer Florya'nın enerjisini yükseltiyorsanız zaten sembolik olan bu primlerden çalışanları faydalandırın. Bakın daha kolay olacak bazı şeyler. Mustafa Denizli'ye bayılırım ben bu uygulamasına. Beşiktaş'ta şampiyon olduğu sene tüm takıma oynayan oynamayan tam prim verdirtmişti Yıldırım Demirören'e. Çünkü oynamayan oyuncu bozulur, oynamayan oyuncu surat asar. Oyuncuya tam prim verdiren Mustafa Hoca Nevzat Demir tesislerinde çalışanları unutur mu? Ödülden herkes yararlanmalı. Geçinmenin çok zor olduğu günümüzde o sizin için çok sembolik gözüken paralar o adamların çok sorunu çözer ve motivasyonu çok artırır. Naçizane tavsiye. Güzel bir maçtı. Güzel bir maçtan Galatasaray'a yine kötü hatıralar kaldı. Galatasaray taraftarı Fatih Terim'in kızgınlığını oyuncular üzerinden yönetimi devirmek için kullanmaya devam ederse, Fatih Terim'e yapıldığını düşündükleri hatalı davranışın bedelini Burak Elmas'a oyuncular üzerinden ödetmeye kalkarsa bu çok yüksek potansiyelli takımın dağılma ihtimali var. Bunu yapmayın. Büyük taraftar takımının iyi günde halay çeken değil, zor gününde destek verendir. Sevgiler, görüşmek üzere.